Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. otuz bir Temmuz iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Pazar gününden güvendiğim maçları sizlerle paylaşacağım. Sezonu önümüzdeki hafta açacağız tam olarak. Süper Lig'in başlamasıyla birlikte açacağız. O hafta Süper Lig de başlıyor. İngiltere Premier Lig'de, Fransa'da ve Almanya'da başlıyor. dört Majör Lig'de santra yapılacak. Dolayısıyla sezonda asıl aslında beş Ağustos'ta açacağız. beş Ağustos'a kadar da bir hafta bizim hazırlık maçlarımız olacak. Kısa kısa yayınlarla birlikte sezona hazırlanacağız. Öncelikle güzel bir sezon olmasını diliyorum. Bol kazançlı güzel bir sezon olmasını diliyorum. Kuponlarımızda şans yanımızda olsun. İddiada en fazla oynanan maçlar listesiyle birlikte Avrupa'da en fazla para yatırılan takımı da yine yayınlarda sürekli bulacaksınız. Bununla birlikte katıl için bir fiyat değişikliğine gitmedim. Fakat katılda bazı değişiklikler olacak. Onu da ilerleyen günlerde sizlere duyuracağım. Pazar günü için toplamda beş müsabakayı sizler için değerlendireceğim. İddiada en fazla oynanan maçlar listesiyle başlayalım. Sonrasında Avrupa'da en fazla para yatıran takımı paylaşacağım. Sonrasında tahminlere geçeriz. Yayına her zaman olduğu gibi beğeni ve yorum desteğini bekliyorum. Sezon genelinde beğeni ve yorumlarla kanalı desteklerseniz mutlu olurum. Bununla birlikte henüz abone olmayan arkadaşlar varsa da sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılabilirler. İddiada en fazla oynanan maçlar listesine baktığımızda listenin ilk sırasında Paris Saint-Germain Nantes müsabakası var. En fazla yapılan bahis Paris Saint-Germain galibiyeti olmuş. Eupen Kulüp Brugge müsabakasında bahsin yönü iki. Molde Strømsgodset müsabakasında Molde galibiyeti kuponlarda değerlendirilmiş. Young Boys Grasshoppers maçında en fazla yapılan bahis maç sonu bir. Viborg Kopenhag müsabakasında en fazla yapılan bahis Kopenhag galibiyeti. Novgorod C S K maçında C S K galibiyeti kuponlarda değerlendirilmiş. Gent Standard Liège, Antwerp Zulte, Avusturya Wien Lask ve Celtic Aberdeen maçlarında da en fazla yapılan bahis iki buçuk gol üstü. Bu dört müsabakada da iddiacılar iki buçuk gol üstü tercihini kuponlarına eklemişler. İddiada en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan takıma baktığımızda Silkeborg Brøndby müsabakasında ev sahibi ekibin galibiyetine yirmi beş milyon euro yatırıldığını görüyoruz. Tabi yayınlarda sürekli dile getiriyorum. Maç saati yaklaştıkça bu rakam çok daha fazla şekilde artacaktır. İlk maçım Norveç'teki SARPSBORG-LİLLESTROM müsabakası on altı otuzda iki takım karşı karşıya gelecek. iki on, üç on dört, iki elli iki, bir sıfır iki oranları bu şekilde açıklandı. iki buçuk altı, iki sıfır yedi, iki buçuk üstü bir kırk üç, var bahsi bir otuz yedi, yok bahsi de iki yirmi iki olarak belirlendi İddaa Risk Merkezi tarafından. Lillestrøm'e baktığımızda lider Molde'yi takip ediyorlar. otuz altı puanı var Molde'nin, zirvede bulunuyor. Lillestrøm şu ana kadar otuz üç puan toplamayı başardı.
Fakat Lillestrøm'ün bir maçının eksik olduğunu söyleyelim. Sıkışık bir fikstürden geçiyorlar. Avrupa'da mücadele ediyorlar. Avrupa Konferans Ligi'nde Saint-Jean ile oynadılar. İki müsabakayı da kazanmayı başardı Lillestrøm. Deplasmanda bir sıfır kazandı. Son müsabakayı kendi sahasında, ikinci müsabakayı kendi sahasında beş ikilik skorla kazanmayı başardı. O müsabaka ayrıca Lillestrøm'ün yaptığı son müsabakaydı. Sarpsborg'a baktığımızda son üç maçını kaybetti ki bu takım çıkış arıyor. Gollü maçları imza attığını biliyoruz Sarpsborg'un. Arada sadece bir Vålerenga mağlubiyeti var, bir sıfırlık mağlubiyet. Orada az gol oldu fakat son haftalarda o müsabaka dışında hep bol gol izletti. Oranlara baktığımızda ev sahibi ekibin favori açıklandığını görüyoruz. Yarın çok sayıda Lillestrøm galibiyeti kuponlarda yer alacaktır. Şunu söylemek istiyorum. Daha önce Strømsgodset deplasmanında da Lillestrøm'e yüksek bir oran belirlenmişti ve müsabakayı üç sıfırlık skorla mağlubiyetle kapatmıştı Lillestrøm. Bu müsabakada Sarpsborg'un favori açıklandığını görüyoruz. Burada yapılabilecek en iyi seçimin gol bahisleri olacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstü tercihi bence bir kırk üçlük orandan kuponlarda değerlendirilebilir arkadaşlar. Bir diğer bol gol beklediğim müsabaka Genk Standard Liège müsabakası. Belçika Ligi'nde iki takım karşı karşıya gelecek. Oranlara baktığımızda ev sahibi ekibin net favori açıklandığını görüyoruz. bir otuz üç, dört sıfır üç, beş yirmi üç, bir sıfır iki oranları iki buçuk altı, iki sıfır dokuz, iki buçuk üstü bir kırk iki, var bir elli sekiz, yok da bir seksen üç olarak belirlendi İddaa Risk Merkezi tarafından. Genk ilk maçında Kulüp Brugge deplasmanındaydı. Zor bir deplasmandaydı. yirmi ikinci dakikada geriye düştüler fakat sonrasında müsabakayı çevirmeyi başardılar. otuzda skora denge geldi. kırk yedide iki bir öne geçtiler fakat üstünlüklerini koruyamadılar. altmışta Kulüp Brugge skora dengeye getirdi. iki iki buldu. Bitime yakında uzatma dakikalarında da Olsen'le birlikte üç ikiyi buldular ve müsabakayı kazanmayı başardılar. Genk'in zorlu deplasmanda iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Standard Liège'e baktığımızda onlar da ilk müsabakada Gent'le oynadılar. on beşinci dakikada Standard Liège on kişi kaldı. Buna rağmen onlar da mücadeleyi bırakmadılar. Müsabaka iki ikilik skorla bitti. Ben Genk deplasmanında da Standard Liège'in kolay pes edeceğini düşünmüyorum. Tempolu, hareketli bir maç olur. Bu maçta da iki buçuk gol üstü tercihi değerlendirilebilir. Eupen Kulüp Brugge müsabakasında da konuk ekibin kazanmasını bekliyorum. Belki oranı çok yüksek değil ama kuponlarda yer alabilir. Süper Kupa'da Gent'i bir sıfırlık skorla devirerek başlamıştı Kulüp Brugge. Az önce de söyledim. İlk müsabakada Genk'le oynadılar. İç sahada zorlanmalarına rağmen son dakikalarda attıkları golle birlikte üç ikiyi kazanmayı başardılar. Şimdi Eupen deplasmanında da ben Kulüp Brugge'ün kazanmasını bekliyorum. Galibiyetleri kuponlarda değerlendirilebilir. Danimarka'daki AARHUS-RANDERS müsabakasında da karşılıklı goller bekliyorum. Randers ilk müsabakada Midtjylland deplasmanındaydı. Sahadan bir birlik eşitlikle ayrılmayı başardı ki zor bir deplasmandı. Ligin ikinci müsabakasında Odense'yi ağırladılar.
iki sıfır geriye düştükleri maçta iki iki buldular ve sahadan puanla ayrıldılar. O müsabakada on ikisi isabetli, toplamda yirmi altı şut atmayı başardılar. Randers'ın müsabakaları çok tempolu geçiyor. Aarhus deplasmanında da ben geriye düşseler dahi oyunu bırakmayacaklarını düşünüyorum. Karşılıklı gol var tercihi bu müsabakada değerlendirilebilir. Son maçım İsveç'teki Hammarby-Varnamo müsabakası. on altıda iki takım karşı karşıya gelecek. bir on sekiz, dört altmış yedi, yedi kırk dokuz, bir sıfır iki oranları, iki buçuk altı, iki sıfır yedi, iki buçuk üstü bir kırk üç, var bir yetmiş sekiz, yok da bir altmış iki olarak belirlendi İddaa Risk Merkezi tarafından. Hammarby oldukça formda bir süreçten geçiyor. Son üç lig maçında üç sıfırlık skorla kazanmayı başardılar. İç sahada Göteborg'u ve Elfsborg'u üç sıfırla geçtiler. Sonrasında son maçta Varberg deplasmanında yine sahadan üç sıfırlık galibiyetle ayrılmayı başardılar. Zirveye de yavaş yavaş yaklaşmaya başladılar. Şunu da söyleyelim, bir de transfere imza attılar. Norveç'te Viking takımının forveti Veton Berisha'yı aldılar. Berisha Viking'in en golcü oyuncusuydu. Sanırım iki milyon euro gibi bir rakama bu oyuncuyu almışlar. Bonservisini iki milyon euro vermişler. Hammarby'de bu müsabakada onun da kadroda olması bekleniyor. Ben Varnamo karşısında Hammarby'nin sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Düz galibiyetin oranı bir on sekiz, dileyenler değerlendirebilir. Ama oranı bir parça daha yukarı çekmek istiyorum derseniz yapılabilecek en iyi tercih handikaplı bir tercihtir. bir yetmişlik orandan ideal kuponlarda bu bahis değerlendirilebilir arkadaşlar. beş maçım da bu şekildeydi. İddiada en fazla oynanan maçlar listesiyle birlikte Avrupa'da en fazla para yatıran takımı da sizlere aktardım. Yeni sezonun hazırlıklarının ilk yayınını da böylece geride bırakmış olduk. Tekrardan hatırlatıyorum, henüz abone olmayan dostlar varsa abone olup aramıza katılırlarsa sevinirim. Yayına da beğeni ve yorum desteğini bekliyorum. Herkese bol kazançlı güzel bir pazar günü dilerim.